2025 ve 2026'ya geçmemize çok az bir süre kaldı. Sosyal güvenlik konusunda son dönemlerde kritik gelişmeler neler oldu? Biraz o gelişmelerden de bahsedebilir miyiz?
Tabii ki şimdi yıl sonu 2025'ten dediğiniz gibi 2026'ya girerken her yılın sonunda aslında sosyal güvenlik hayatında standart sorular emekli aylıklarına ne kadar artış olacak, asgari ücret zammı ne kadar olur? Bunlar gibi her yılın standart soruları aslında. Bu sorular üzerinde daha sonraki programlarda ayrıntılarıyla ele alacağız emekli maaşı en çok merak edilen konulardan ama ben standart dışında bu yıla özel ne oluyor ona bir baktım.
Hı hı.
Gündemde neler var? Tabii sosyal güvenlik işimiz olduğu için onlara sürekli her gün göz gezdiriyorum.
Evet.
Şu sıralar benim de dikkatimi çeken sürekli haber olan bir konu var. Emeklilikte çifte maaş dönemi sona eriyor diye bir başlık var. Sosyal medyada, basında sıkça karşılaştım. Merak ettim, yeni bir uygulama mı değişti, kanunsal anlamda bir şeyler mi oldu diye.
Hı hı.
Sonra haberin içeriğine baktığımda haberle, içerikle başlığın aslında aynı anlama taşımadığını görmüş oldum. Şimdi sosyal güvenlikle ilgili şöyle bir haber içeriği anlatılmak istenmiş.
Hmm.
1.10.2008'de sosyal güvenlik reformu hayata geçti. İlk çalışma hayatına 1.10.2008'den sonra başlayan sigortalılar emekli olduklarında hem emekli maaşı alıp hem de çalıştıkları iş yerinden bir maaş alamayacaklar. Bu uygulama 1.10.2008'den beri böyle. Yeni çıkan bir değişiklik yok.
Hmm.
Var olan bir değişiklik yeniden gündeme gelmiş. Ama bu gündeme gelen değişiklik bana da çok sayıda soru geldi. Bazıları şöyle yorumlamışlar çifte maaş alamamayı. İşte ben emekli olursam eşimden aldığım maaş kesilir mi? Ölüm aylığı alıyorum. Bu maaş acaba artık sona mı erdi? Kaldırıldı mı? Yetim aylığı mı bitti? Dul aylığı mı ortadan kalkıyor gibi. Böyle bir düzenleme yok. Bu aslında var olan eski bir düzenlemenin basında, sosyal medyada yeniden gündeme gelmiş hali.
Hı hı.
Biraz başlık bence hatalı.